Gülevim YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yapımı son derece kolay ve lezzetli bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Benim mutfağımda en çok yapmayı tercih ettiğim börek tariflerinden bir tanesi. Bunun için karıştırma kabıma biraz lor peyniri, biraz yağlı peynir ve biraz kahvaltıdan kalan peynirler vardı. Onları ekledim. Karıştırdım ve üzerine bir kase kadar dereotu ve maydanoz ekledim. İç malzememiz hazır bile. Böreğim için toplamda 4 tane yufka kullanacağım. Şöyle açalım. Bütün olarak açıyorum. Böreği hazırlarken toplamda 1 su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Şöyle bir yemek kaşığı yufkanın her yerine gezdirelim. Fırça yardımıyla sürelim. Böreğin her yerine gelecek şekilde şöyle iç malzemeden serpiştiriyorum. Şimdi yufkayı büzüştürerek şöyle 3 hamlede topluyorum. Ben böreğim için yuvarlak bir tepsi kullanacağım. Şöyle toplayarak hepsini aldım ve tepside düzeltiyorum. Hepsi bu kadar. Bütün yufkalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Yufkaların hepsini tepsiye aldıktan sonra şöyle boşlukları dolduruyorum. Benim tepsim 42 santim çapında bir tepsi. Dilerseniz fırın tepsisinde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi kenarıya alıp sosumuzu hazırlayalım. Sos malzemelerimi hemen yanıma alıyorum. Sosum için kalan yarım su bardağı zeytinyağını kullanacağım.
1 su bardağı yoğurt. Su bardağı ölçüm 200 mililitre normal klasik su bardağı ölçüsü ile 1 su bardağı su ve bir tane yumurta. Güzelce karıştıralım. Sosu böreğin her yerine gelecek şekilde kaşık kaşık döküyorum. Bu şekilde üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında 2 saat kadar dinlendirirseniz çok daha güzel olacaktır. Ama benim gibi vaktiniz yoksa hemen 10 dakika sosunu çekmesini bekleyip 180 derecede önceden ısıttığınız fırında pişirebilirsiniz. 30 dakikanın sonunda nefis böreğim hazır. Gerçekten çok lezzetli ve çok hafif bir börek tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.